Milli Eğitim Müdürlüğü toplantı salonunda Doktor Suat Yalçınsoy tarafından verilen eğitim seminerleri 27 Haziran tarihine kadar devam edecek. Eğitim seminerlerinin açılış programına İl Milli Eğitim Müdürü Ahmet Bağlıtaş, Ortaöğretim Kurum İdareci ve öğretmenlerinin yanı sıra birçok kurum temsilcisi de katıldı. Programın açılışında konuşan Müdür Bağlıtaş, seminerlerde alınan eğitimlerin okullarda paylaşılmasının önemli olduğunu belirterek katkılarından dolayı Fırat Kalkınma Ajansı'na teşekkür etti.
Bu etkinliğin, eğitimin, seminerin verimli geçmesini, burada duyduklarımızı, anladıklarımızı, öğrendiklerimizi hem okulumuzdaki öğretmenlerimizle hem çevremizle paylaşacağımızı ve uygulamamız gereken hususları da okullarımıza mutlaka uygulayacağımızı düşünüyorum. Eğitimin, seminerin yararlı geçmesini umuyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum, saygılar sunuyorum. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Proje koordinatörümüze, özellikle de Fırat Kalkınma Ajansı'na teşekkür ediyorum.
Proje Koordinatörü Tülin Akgül, projenin içeriği hakkında bilgi verdi.
Elazığ Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı ortaöğretim okullarında yaşanan ve yaşanması muhtemel okul ve okul çevresi güvenliği sorunlarının önlenmesi amacıyla okul yöneticilerinde bir farkındalık oluşturmak istedik bu projeyle. Okullarda okul güvenlik planının hazırlanmasına katkı sağlayacağını düşündük. Bu sayede de kurumsal kapasitemizi artırmayı hedefledik.
Konuşmaların ardından Doktor Suat Yalçınsoy, okul idarecilerine yönelik okul ve okul çevresi güvenliği seminerini verdi.
Okul güvenliğini tehdit eden ya da okul güvenliğini bozan birçok uygulamayı, karşılaştığımız sorunları biz de sizden öğreneceğiz. Biz bunları bir eylem planına dönüştürüp bu eylem planından projeler üretmeye çalışacağız ve bunu başarırsak en büyük işi yapmış oluruz diye düşünüyorum.